Bu tarz benim de son iki yarışmacımız. Şimdi hikayeyi dinleyeceğiz. Tuğçe Ergişi podyumda.
Kapımda solmadan gözüm
Şarkılar nasıl güzel geliyor, değil mi?
Tabii tabii, böyle anlıyorum alttan alttan mesaj.
Evet, çok güzel mesajlar veriyorlar aslında.
Evet.
İyisin, iyisin.
Ya gerçekten iyiyim. Neden anlatamıyorum?
Tamam, bir şey demiyoruz canım. İyisin, iyisin dedik. Altını çizdik. Bir şey yapmadık.
İyi yaptınız.
Nasıl oldu anlat bakalım.
Bu haftanın gerçekten yani alakası yok. Kendimi iyi hissetmiyorum. Yani güçsüz kaldım. Herkesin zayıfsın, zayıfsın yorumu. Söylediklerime tekrar katılıyorum. Biraz sadece hareketlerimi düzeltmeye çalıştım. El kol hareketlerim. Yoksa kişiliğim, ben çok konuşan bir insanım normalde. Susmam mümkün değil. 25 yaşıma kadar az konuşan bir insan olmadım. Susmadıysam bu zamandan sonra da susmam. Sadece biraz daha az sinirlenme kararı aldım. Biraz işte fevri olmama kararı aldım. Bunun arkasındayım. Yani sağlık problemi yaşıyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Güçsüz hissettiğim için de biraz durgun olabilirim. Herkesle aynı yerde oturuyorum. Aynı şey. Hiç kimseyle problem yaşamadım.
Tamam.
Yok problemim. Babama gelince de geçen hafta beni aradı. İşte izlediğini söyledi.
Ne dedi? İlk ne dedi?
Niye ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? O da benim biliyor. O bana söylüyor. O daha çok duygusal bir insan. Ben babama çekmişim zaten. Annem Allah ağlatmasın. Ağlamayan bir insan. Hiç de ağlamasın inşallah. Babam benim ağlak bir insan yani. O çok ağlar. Ben de ona şey, halam da öyle. Yani baba tarafım biz duygusalız biz.
Sulu göz baba tarafı.
Şarkıya, kuşa, börtü böceğe bile ağlayan insanlarız. Ben de öyleyim. Görüşelim, yarın görüşelim mi dedi. Görüştük geçen hafta.
Ne yaptınız?
Ben çok yoğundum o hafta, işte canlı yayın falan bir şeyler bir şeyler vardı. Biraz vakit geçirdik. Yani bir, bir buçuk saat vakit geçirdik. Sohbet ettik. Uzun zamandır görmüyordum. Hiç konuşmamıştık bile.
Ne kadar olmuştu?
Yaz başında bir konuşmuştuk. Ondan önce bayağı 6-7 ayı vardır. Hiç konuşmamıştık. Yani böyle uzaktık birbirimize. Ve iyiliğimde de yani başarımda da başarısızlığımda da babam çok fazla yanımda olmadı benim.
Öyle gerekti, öyle oldu. Sadece bir kere ben Müjdat Gezen'de tiyatro zamanlarımda bir kere izlemeye gelmişti beni, onu hatırlıyorum. Şimdi beni her gün izlediğini, takip ettiğini duyunca ve anlatınca ben değişik oldum tabii ki. Aa, babam izliyor, ilk defa bir başarımı ya da başarısızlığımı beni canlı canlı seyrediyor, görüyor diye.
Bana dair bir fikri var diyor.
Fikri var. Güzel de o günden sonra da her gün aramaya başladı. Ne yaptı, nasıl oldu, hazırlandı mı, yıldız aldı mı? Bayağı konuşmaya başladık. Gerçekten çok motive oldum. Çok iyi hissediyorum yani. Zaten benim arkamda biliyorum ama bir mesafe vardı. Görüşmüyorduk. Onu da kırmış olduk. Buranın vesilesiyle. Gayet iyiyim.
Nasıl yorumladı seni yarışmada?
Beni bildiği için zaten çok konuşuyorum, eller kollar. Hani hiçbir şekilde şöyle yapma böyle yapma demedi. Sensin zaten, sen gibisin. Biraz daha lütfen duygularını şey yapma dedi yani. Üzülmemi tabii ki istemiyor her baba gibi. Çok güzel yani, gerçekten çok güzel. İyi hissediyorum. Çok 25 yaşında böyle bir şey yaşamış olmam onunla birlikte de değişik hissettirdi. Yani o güç bana güç kattı. İyiyim iyiyim dememi sağladı daha fazla. Vardı ama şimdi telefonun ucunda ya da aradığımda yanıma gelebilecek olması gerçekten çok güzel.
Peki onda nasıl bir şey hissettin? O da özlemiş mi seni?
Özlemiş, özlemez olur mu? Babam beni zaten çok sever. Tuğçe kızım, Tuğçe kızım diye. Ama öyle biraz benim soğukluğum, biraz ondan dolayı. Tripcan bir insan olduğum için ama hiç çirkin bir davranış yaptığımı düşünmüyorum ben.
Hayır, yok öyle bir şey.
Varsa söyleyeyim, ben de bileyim, düzelteyim kendimi.
Yok, şalteri kapatmıştın. Şimdi açtık onu, ondan biz de mutlu olduk.
Tamam o zaman.
Gayet iyiymişsin. İçimiz de rahat etti.
Yok, susamam zaten, sus deseniz de.
Evet, yorumları alalım. Ayşegül.
Maşallah vallahi kurban olduğum Allah'ım. Ben kız arkadaşlarımla Bebek tarafında akşamüstü, yani akşam değil daha gündüz bir şeyler içeceğim oturup.
Elbisen güzel olmuş. Geçen hafta da ben yelekli bir kombiniyle onun başka rengini giymiştim. Aynı yerden almışız zaten. Yani güzel.
Hatırlayamadım ben seninkini ama hangi renkte?
Yelekli bir kombinle giymiştim. Gri siyahtı benimki. Seninki de siyah beyaz. Aynı yerden almışız zaten.
Özlem.
Enerjinin açığa çıkmasına sevindim. Çünkü öncelikle önemli olan enerjimizin açığa çıkması, yüzümüzün gülmesi. Bu kıyafetin haftalar haftalar evvel Sara bu tarz bir şey giymişti. Yani Sara'yı anımsattı, kulakları çınlasın. Artı bana bir şey daha anımsattı Tuğçe.
Yani geçen hafta değil önceki hafta ben de yarım kol bir elbise giymiştim, tüllü. Ayağıma da o tarz bir ayakkabı giymiştim. Şunu fark ediyorum ki gerçekten hani demek ki güzel bir şey yapmışım. Jüri de takdir etmişti, beğenmişti. Sen de benzer bir şey yapmışsın. Sen de yani ki taklit ettin demiyorum ama örnek almışsın. Sen de aynı şekilde böyle bir elbisenin altında düz papuç giymişsin.
Nasıl yani? Ben nasıl?
Pardon. Böyle bir elbisenin altına düz papuç
Ay yani senden örnek aldı giydi değil mi?
Senin elbisen abiyeydi ve altına düz ayakkabılar giymiştin. Onun elbisesi spor.
Ha, sana not verdik ama konuşma oradan öyle. Ay ben örnek oldum, örnek oldum diye.
Ben öyle hissettim ama.
O senin hissiyatın canım.
Tek tek hatırlamam mümkün değil. Tabii ki aklımızda kalanlar oluyor. Hiç olmazsa kendimi tekrarlamamışım. Seni örnek almışım. Hani senin deyimine göre illa ki artık hemen hemen aynı yerlerden alışveriş yapıyoruz. Yemin ederim ki seninkini hatırlamıyorum. Ayşegül'ünkini bile hatırlayamadım şu anda.
Daha bu hafta yayınlandığı için.
Ama tamam hatırlayamadım. Atıyorum Ayşegül küpe takmıştır. Ben çanta taktım. Benim duruşu farklıdır. Birebir taklit etme gibi bir şeyim olamaz asla. Ki buraya ben senin gibi ilk başlarda daha düşük seviyede gelip yükselmedim. Hemen hemen bu zamana kadar aldığım puanlarla yola çıkarsak benim zaten bir tarzım var. Arada değişiklik yapıyorum. Pijamayla bile geldim değişik olsun diye değişiklikler deniyorum. Ama benim zaten bir tarzım, bir şeyim var. Kalkıp da ben şalvarla gelmiyorum, gelemem. Çünkü yazın bir kere giyersem, iki kere giyersem beğendiğim bir şeydir ama burada benim tarzım diye şalvarla gelemem mesela. Hani şalvar, tulumlardan falan bahsediyorum. Anlatabildim mi? Hani değişiklik olsun diye yaparsam. Yoksa benim zaten oturmuş yani kendi tarzım var. Olduğunu düşünüyorum. Anlatabildim mi? Anladın mı Özlem?
Anlatabildim ben ama ben gözümden kaç elbisenin her ne kadar spor da olsa 2 hafta önce ayağıma ben de düz giymiştim ve 2 hafta sonra giyen sensin. O yüzden hani çok fazla görünen köye kılavuz göstermeye gerek yok, her şey ortada. Taklit etmişsin yani.
Ya keşke uyuyor kalsaydım ki ağrım geçmedi yani burada siz, sırf siz şey yapın diye biraz daha enerjimden veriyorum ama Özlem.
Gizem, yorum yaptın mı sen?
Ben yorum yapmadım da Özlem zaten bizim yerimize yorum yapıyor.
Yapacak mısın?
Elbisen çok güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ayakkabıların da güzel. Ben çantayı bir sevemedim. O kadar.
Teşekkür ederim. Ayrıca bu ceketi de hani ilk ben tutmaya başlamıştım dersek o zaman. Belki günlük hayatında kullanıyordun ama ilk ben böyle tuttum da podyuma çıktım diye ben de onu mu söyleyeyim? Ne alaka? Siz de öyle kullanıyorsunuzdur. Efendim?
Ben onu işte aynısını söylüyorum zaten.
Özel bir şey değil.
Bana özel bir şey değil. Ben de böyle çıkıyorum ama daha önce çıkmışımdır diyorum. Ayşegül, anlıyor musun? Daha önce çıkmışımdır.
Anlıyorum ama hani o tutuş, duruş sana özel şeyler değil. O kıyafetle ilgili söylüyor.
Ben de aynısını söylüyorum. Ben daha önce kullandığım için ben de onu mu söyleyeyim sana, saçma diyorum. Zaten sen öyle kullanıyorsundur diyorum ona da. Aynı şeyden bahsediyoruz zaten.
Şimdi aralarında diyalog geçiyor ya, konuda da bana da şey Ayşegül, hani Ayşegül Deniz, Ayşegül serisi var ya, Ayşegül küçük avukat, Tuğçe kış uykusundan uyanıyor, ikili yine sahnede dedim.
Ya sen orada neden öyle yorumlar yapıyorsun ya?
Şimdi bunu tekrarlardık.
Ay ben istediğim gibi yorum yaparım, sana sormayacağım.
Özlem, sen duydun mu Ayşegül'ün söylediğini?
Evet duydum Öykü Hanım, duydum.
Kimi savundum ben? Seni de savunmadım ki.
Ben de ona.
Ben seni neden savunayım ayrıca yani? Senin gibi bir insanı savunmam ben zaten.
Hayır beni savunmuyorsun. Sen anlamadın.
Seni destekler şekilde konuştu. Yani Tuğçe sen bulmadın bu ceket taşıma tarzını dedi.
Boş konuştuğu için işte bir şey söyleyecek ki ortada konuşması olsun. Sus artık ya, sus.
Ay susmayacağım.
Hazır mısın Tuğçe?
Hazırım.
Hoş geldin Tuğçe.
Hoş buldum.
Evet, birisi bu elbise giymiş. Ayşegül değil mi? Ama elbise sana senin boyunu kısalttı.
Kısaltma şey yaptınız ama.
Yani Tuğçe senin fizik, yani fiziğin bambaşka ve daha uzun boylu olduğu için sana çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Özellikle ayakkabından spor şık, o tavrı sevdim, modern, dudaklarını koyun yaptın, ceketini aldın, koyu rengi yaptın.
Koyun yaptın.
<laughs> Koyu rengini yaptın, ceketin omuzuna aldın. Çok beğendim seni bugün ama ne olursa olsa sen bu yarışma zaten kazandın. Çünkü babayla barıştın.
Teşekkür ederim.
En güzel. Ödül bu işte.
Çok teşekkür ederim.
Başka diyeceğim yok.
Şükür. Çok teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Takdir ediyorum. Artık bu kadar kendini kontrol edebiliyor olmanı. Çünkü herkese bir sürü öğüt veriyoruz. Bazısı evet dinliyor, bazısı dinlemiyor, bazısının umrunda olmuyor. Bazısı bilerek üstüne gidiyor. Ama bizim söylediğimiz şeyler genelde biz üçümüz de size tavsiyeler verirken hepsi sizin iyiliğiniz için olan şeyler ve sizi kendinizi daha iyi ifade edebilmeniz, daha iyi gösterebilmeniz için olan tavsiyeler. Ve sen bu kadar bazı arkadaşlar üstüne gelmiş olmasına rağmen sinirlerine hakim oldun. Tebrik ediyorum seni öncelikle bunun için.
Teşekkür ederim.
Elbiseni beğendim. Ayakkabını beğendim. Ceketle çantadan emin değilim ama kötü de durmamış açıkçası. İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Tuğçe.
Efendim.
Ay ben Tuğçe inanamıyorum sana. Bu sakinliğin, bu fresh. Şu an senin fresh bir ruhun var anladığım kadarıyla.
Çok iyiyim.
İyisin, iyisin maşallah.
Çok. Maşallah.
Ben de ayakkabını beğendim, elbiseni. Tarzsın böyle. Saçın, başın çok. Ben de çantana biraz takıldım ama başka bir çanta olsaydı daha iyi olurdu. Babanla barış, yani babanla yan yana gelmene hakikaten ben de çok sevindim. Bak bizim programımızın da bir yararı oldu.
Çok.
Sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sadece tarzını düşün. Kafanı hiçbir şeye takma.
Teşekkür ederim. Siz söylemeseniz söylemezdim bile. Yani onunla alakası yok böyle durgun olmam. Aksine beni yükselten bir şeydi bu olayda. Onu da söyleyeyim, sonra yanlış anlaşılıyorum.
Bak babaların ve annelerin kıymetini ne olursa olsun bilmeniz lazım. Mesela benim babam 84 yılında vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Hani bir şarkı duydum. O kadar böyle içim şey oldu. Babamı özlemişim düşündüm. Keşke hayatta olsaydılar. Sizler daha çok gençsiniz. Lütfen anne babalarınızın kıymetini bilin gerçekten.
Kararları alalım mı?
Benimkiler yoğun bakımdaydı.
Canlanır mı?
Serum almışlar, ayakta şu anda. Yavaş yavaş.
Nurten Ayten kardeş yok. Nurten Gülten kardeşler.
Gülten.
Teşekkür ederim.
Tarz.
Teşekkür ederim.
Tebrikler Tuğçe. Yıldız aldın. Seni yerine alabilirim.
Teşekkürler.
Bu tarz benim de son iki yarışmacımız. Şimdi hikaye dinleyeceğiz. Tuğçe Ergişi podyumda.
Biliyorum.
Şarkılar nasıl güzel geliyor değil mi?
Tabii tabii böyle anlıyorum alttan alttan mesaj.
Evet, çok güzel mesajlar veriyorlar aslında.
Evet.
İyisin iyisin.
Ya gerçekten iyiyim. Neden anlatamıyorum?
Tamam, bir şey demiyoruz canım. İyisin iyisin dedik. Altını çizdik. Bir şey yapmadık.
İyi yaptınız.
Nasıl oldu anlat bakalım.
Bu haftanın gerçekten yani alakası yok. Kendimi iyi hissetmiyorum. Yani güçsüz kaldım. Herkesin zayıfsın, zayıfsın yorumu. Söylediklerime tekrar katılıyorum. Biraz sadece hareketlerimi düzeltmeye çalıştım. El kol hareketlerim. Yoksa kişiliğim, ben çok konuşan bir insanım normalde. Susmam mümkün değil. 25 yaşıma kadar az konuşan bir insan olmadım. Susmadıysam bu zamandan sonra da susmam. Sadece biraz daha az sinirlenme kararı aldım. Biraz işte fevri olmama kararı aldım. Bunun arkasındayım. Yani sağlık problemi yaşıyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Güçsüz hissettiğim için de biraz durgun olabilirim. Herkesle aynı yerde oturuyorum. Aynı şey. Hiç kimseyle problem yaşamadım.
Tamam.
Yok problemim. Babama gelince de geçen hafta beni aradı. İşte izlediğini söyledi.
Ne dedi? İlk ne dedi?
Niye ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? O da benim biliyor. O bana söylüyor. O daha çok duygusal bir insan. Ben babama çekmişim zaten. Annem Allah ağlatmasın. Ağlamayan bir insan. Hiç de ağlamasın inşallah. Babam benim ağlak bir insan yani. O çok ağlar. Ben de ona şey, halam da öyle. Yani baba tarafım biz duygusalız biz.
Sulu göz baba tarafı.
Şarkıya, kuşa, börtü böceğe bile ağlayan insanlarız. Ben de öyleyim. Görüşelim, yarın görüşelim mi dedi. Görüştük geçen hafta.
Ne yaptınız?
Ben çok yoğundum o hafta, işte canlı yayın falan bir şeyler bir şeyler vardı. Biraz vakit geçirdik. Yani bir, bir buçuk saat vakit geçirdik. Sohbet ettik. Uzun zamandır görmüyordum. Hiç konuşmamıştık bile.
Ne kadar olmuştu?
Yaz başında bir konuşmuştuk. Ondan önce bayağı 6-7 ayı vardır. Hiç konuşmamıştık. Yani böyle uzaktık birbirimize. Ve iyiliğimde de yani başarımda da başarısızlığımda da babam çok fazla yanımda olmadı benim. Öyle gerekti, öyle oldu. Sadece bir kere ben Müjdat Gezen'de tiyatro zamanlarımda bir kere izlemeye gelmişti beni, onu hatırlıyorum. Şimdi beni her gün izlediğini, takip ettiğini duyunca ve anlatınca ben değişik oldum tabii ki. Aa, babam izliyor, ilk defa bir başarımı ya da başarısızlığımı beni canlı canlı seyrediyor, görüyor diye fikri var.
Bana dair bir fikri var diyor.
Güzel de o günden sonra da her gün aramaya başladı. Ne yaptın, nasıl oldu, hazırlandın mı, yıldız aldın mı? Bayağı konuşmaya başladık. Gerçekten çok motive oldum. Çok iyi hissediyorum yani. Zaten benim arkamda biliyorum ama bir mesafe vardı. Görüşmüyorduk. Onu da kırmış olduk. Buranın vesilesiyle. Gayet iyiyim.
Nasıl yorumladı seni yarışmada?
Beni bildiği için zaten çok konuşuyorum, eller kollar. Hani hiçbir şekilde şöyle yapma böyle yapma demedi. Sensin zaten, sen gibisin. Biraz daha lütfen duygularını şey yapma dedi yani. Üzülmemi tabii ki istemiyor her baba gibi.
Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. İyi hissediyorum. Çok 25 yaşında böyle bir şey yaşamış olmam onunla birlikte de değişik hissettirdi. Yani o güç bana güç kattı. İyiyim, iyiyim dememi sağladı daha fazla. Vardı ama şimdi telefonun ucunda ya da aradığımda yanıma gelebilecek olması gerçekten çok güzel.
Peki onda nasıl bir şey hissettin? O da özlemiş mi seni?
Özlemiş, özlemez olur mu? Babam beni zaten çok sever. Tuğçe kızım, Tuğçe kızım diye. Ama öyle biraz benim soğukluğum, biraz ondan dolayı. Tripcan bir insan olduğum için ama hiç çirkin bir davranış yaptığımı düşünmüyorum ben.
Hayır, yok öyle bir şey.
Varsa söyleyeyim, ben de bileyim, düzelteyim kendimi.
Yok, şalteri kapatmıştın. Şimdi açtık ondan biz de mutlu olduk.
Tamam o zaman.
Gayet iyiymişsin. İçimiz de rahat etti.
Yok, susamam zaten. Sus deseniz de.
Evet, yorumları alalım. Ayşegül.
Maşallah vallahi kurban olduğum Allah'ım. Ben kız arkadaşlarımla Bebek tarafında akşamüstü, yani akşam değil daha gündüz bir şeyler içeceğim oturup.
Elbisen güzel olmuş. Geçen hafta da ben yelekli bir kombiniyle onun başka rengini giymiştim. Aynı yerden almışız zaten. Yani güzel.
Hatırlayamadım ben seninkini ama hangi renkte?
Yelekli bir kombinle giymiştim. Gri siyahtı benimki. Seninki de siyah beyaz. Aynı yerden almışız zaten.
Özlem.
Enerjinin açığa çıkmasına sevindim. Çünkü öncelikle önemli olan enerjimizin açığa çıkması, yüzümüzün gülmesi. Bu kıyafetin haftalar haftalar evvel Sara bu tarz bir şey giymişti. Yani Sara'yı anımsattı, kulakları çınlasın. Artı bana bir şey daha anımsattı Tuğçe. Yani geçen hafta değil önceki hafta ben de yarım kol bir elbise giymiştim, tüllü. Ayağıma da o tarz bir ayakkabı giymiştim. Şunu fark ediyorum ki gerçekten hani demek ki güzel bir şey yapmışım. Jüri de takdir etmişti, beğenmişti. Sen de benzer bir şey yapmışsın. Sen de yani ki taklit ettin demiyorum ama örnek almışsın. Sen de aynı şekilde böyle bir elbisenin altına düz papuç giymişsin.
Nasıl yani?
Ben pardon.
Nasıl?
Böyle bir elbisenin altına düz papuç giymişsin.
Ay yani senden örnek aldı giydi değil mi?
Senin elbisen abiyeydi ve altına düz ayakkabılar giymiştin. Onun elbisesi spor.
Ha, sana not verdik ama konuşma oradan öyle. Ay ben örnek oldum, örnek oldum diye.
Ben öyle hissettim ama.
O senin hissiyatın canım.
Tek tek hatırlamam mümkün değil.
Pardon.
Tabii ki aklımızda kalanlar oluyor. Hiç olmazsa kendimi tekrarlamamışım. Seni örnek almışım. Hani senin deyimine göre illa ki artık hemen hemen aynı yerlerden alışveriş yapıyoruz. Yemin ederim ki seninkini hatırlamıyorum. Ayşegül'ünkini bile hatırlayamadım şu anda.
Daha bu hafta yayınlandığı için.
Ama Tamam, hatırlayamadım. Atıyorum Ayşegül küpe takmıştır. Ben çanta taktım. Benim duruşu farklıdır. Birebir taklit etme gibi bir şeyim olamaz asla. Ki buraya ben senin gibi ilk başlarda daha düşük seviyede gelip yükselmedim. Hemen ama hemen hemen bu zamana kadar aldığım puanlarla yola çıkarsak benim zaten bir tarzım var. Arada değişiklik yapıyorum. Pijamayla bile geldim değişik olsun diye değişiklikler deniyorum. Ama benim zaten bir tarzım, bir şeyim var. Kalkıp da ben şalvarla gelmiyorum, gelemem. Çünkü yazın bir kere giyersem, iki kere giyersem beğendiğim bir şeydir ama burada benim tarzım diye şalvarla gelemem mesela. Hani şalvar tulumlardan falan bahsediyorum. Anlatabildim mi? Hani değişiklik olsun diye yaparsam. Yoksa benim zaten oturmuş yani kendi tarzım var. Olduğunu düşünüyorum. Anlatabildim mi? Anladın mı Özlem?
Anlatabildim ben ama ben gözümden kaç elbisenin her ne kadar spor da olsa 2 hafta önce ayağıma ben de düz giymiştim ve 2 hafta sonra giyen sensin. O yüzden hani çok fazla görünen köye kılavuz göstermeye gerek yok. Her şey ortada. Taklit etmişsin yani.
Ya keşke uyuyor kalsaydım ki ağrım geçmedi yani burada siz sırf siz şey yapın diye biraz daha enerjimden veriyorum ama Özlem.
Gizem, yorum yaptın mı sen?
Ben yorum yapmadım da Özlem zaten bizim yerimize yorum yapıyor.
Yapacak mısın?
Elbisen çok güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ayakkabıların da güzel. Ben çantayı bir sevemedim. O kadar.
Teşekkür ederim. Ayrıca bu ceketi de hani ilk ben tutmaya başlamıştım dersek o zaman. Belki günlük hayatında kullanıyordun ama ilk ben böyle tuttum da podyuma çıktım diye ben de onu mu söyleyeyim? Ne alaka? Siz de öyle kullanıyorsunuzdur. Efendim? Ben onu işte aynısını söylüyorum zaten.
Özel bir şey değil.
Bana özel bir şey değil. Ben de böyle çıkıyorum ama daha önce çıkmışımdır diyorum. Ayşegül, anlıyor musun? Daha önce çıkmışımdır.
Anlıyorum ama hani o tutuş, duruş sana özel şeyler değil. O kıyafetle ilgili söylüyor.
Ben de aynısını söylüyorum. Ben daha önce kullandığım için ben de onu mu söyleyeyim sana, saçma diyorum. Zaten sen öyle kullanıyorsundur diyorum ona da. Aynı şeyden bahsediyoruz zaten.
Şimdi aralarında diyalog geçiyor ya, konuda da bana da şey Ayşegül, hani Ayşegül Deniz, Ayşegül serisi var ya, Ayşegül küçük avukat, Tuğçe kış uykusundan uyanıyor, ikili yine sahnede dedim.
Ya sen orada neden öyle yorumlar yapıyorsun ya?
Ben şimdi bunu tekrarlardım.
Ay ben istediğim gibi yorum yaparım, sana sormayacağım.
Özlem, sen duydun mu Ayşegül'ün söylediğini?
Evet duydum Öykü Hanım, duydum.
Kimi savundum ben? Seni de savunmadım ki.
Ben de ona.
Ben seni neden savunayım ayrıca yani? Senin gibi bir insanı savunmam ben zaten.
Hayır beni savunmuyorsun. Sen anlamadın.
Seni destekler şekilde konuştu. Yani Tuğçe, sen bulmadın bu ceket taşıma tarzını dedi.
Boş konuştuğu için işte bir şey söyleyecek ki ortada konuşması olsun. Sus artık ya, sus.
Ay susmayacağım.
Hazır mısın Tuğçe?
Hazırım.
Hoş geldin Tuğçe.
Hoş buldum.
Evet, birisi bu elbise giymiş. Ayşegül değil mi? Ama elbise sana senin boyunu kısalttı.
Kısaltma yaptınız ama.
Yani Tuğçe senin fiziğin bambaşka ve daha uzun boylu olduğu için sana çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Özellikle ayakkabından spor şık, o tavrı sevdim, modern, dudaklarını koyun yaptın, ceketini aldın, koyu rengi yaptın.
Koyun yaptın.
<laughs> Koyu rengini yaptın, ceketin omuzuna aldın. Çok beğendim seni bugün ama ne olursa olsa sen bu yarışma zaten kazandın. Çünkü babayla barıştın.
Teşekkür ederim.
En güzel. Ödül bu işte.
Çok teşekkür ederim.
Başka diyeceğim yok.
Şükür. Çok teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Takdir ediyorum. Artık bu kadar kendini kontrol edebiliyor olmanı.